Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda köpekler hakkında belki de daha önce hiç duymadığınız ilginç ve benzersiz bilgileri sizinle paylaşacağız. Köpekler sadece sevimli dostlarımız değil, aynı zamanda inanılmaz yeteneklere ve özelliklere sahip hayvanlardır. Onlar hakkında öğreneceğiniz her yeni bilgi bu harika canlıları daha da çok sevmenizi sağlayacak. O zaman hazırsanız vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Köpeklerin insanları anlayabilme yeteneği.
Köpekler, insanların yüz ifadelerini ve ses tonlarını okuyabilme yeteneğine sahiptir. Bu özellik, onların duygularımızı anlamalarına yardımcı olur. Örneğin, bir köpek, sahibinin üzgün olduğunu hissedebilir ve bu durumda teselli etmek için yanına gelir.
Köpeklerin koku alma gücü.
Köpeklerin koku alma duyusu inanılmaz derecede gelişmiştir. İnsanlardan on bin ila yüz bin kat daha iyi koku alabilirler. Bu yüzden köpekler, narkotik madde tespitinden kanser teşhisine kadar pek çok alanda kullanılmaktadır.
Köpeklerin terleme şekli.
Köpekler, insanlar gibi terlemezler. Sadece patilerindeki ter bezleri aracılığıyla terlerler. Bunun yerine vücut sıcaklıklarını dengelemek için solurlar.
Köpeklerin göz renkleri.
Çoğu köpek kahverengi gözlere sahiptir. Ancak bazı ırklarda mavi gözler de yaygındır. Örneğin, huskyler mavi gözleriyle tanınırlar.
Köpeklerin duyma yeteneği.
Köpekler, insanların duyamayacağı yüksek frekanslı sesleri duyabilirler. Bu yetenek, onları avlanma ve tehlikelerden korunma konusunda oldukça avantajlı kılar.
Köpeklerin sosyal yaşamı.
Köpekler, sosyal hayvanlardır ve insanlar gibi sosyal bağlar kurarlar. Sahipleriyle ve diğer köpeklerle olan ilişkileri, onların ruh sağlığı için son derece önemlidir.
Köpeklerin hafızası.
Köpekler, insan yüzlerini hatırlayabilir ve yıllar sonra bile tanıyabilirler. Aynı zamanda belirli yerleri ve kokuları da uzun süre hafızalarında tutarlar.
Köpeklerin beslenme alışkanlıkları.
Köpekler, etçil olsalar da bazı sebzeleri ve meyveleri de tüketebilirler. Özellikle havuç ve elma, köpeklerin severek yediği yiyecekler arasındadır.
Köpeklerin uyku düzeni.
Köpekler, günün büyük bir kısmını uyuyarak geçirirler. Yetişkin köpekler günde ortalama on iki on dört saat uyurken, yavru köpekler on sekiz yirmi saat uyuyabilirler.
Köpeklerin koşu hızı.
En hızlı köpek ırkı Greyhound'dur. Greyhound köpekleri saatte yetmiş iki kilometre hıza ulaşabilirler. Bu da onları dünyanın en hızlı köpeklerinden biri yapar.
Köpeklerin yaşam süresi.
Köpeklerin yaşam süresi ırka ve bakım koşullarına göre değişiklik gösterir. Küçük köpekler genellikle daha uzun yaşarken büyük ırklar daha kısa bir ömre sahiptir. Ortalama yaşam süresi on on üç yıl arasındadır.
Köpeklerin sevgi gösterisi.
Köpekler, kuyruklarını sallayarak, yanınıza gelerek veya sizi yalayarak sevgilerini gösterirler. Bu davranışlar onların size olan bağlılıklarını ifade eder.
Köpeklerin rüyaları.
Köpekler de tıpkı insanlar gibi rüya görürler. Uyku esnasında hızlı göz hareketi evresine girdiklerinde kaslarının seyirdiğini ve hareket ettiklerini görebilirsiniz. Bu, rüya gördüklerinin bir işaretidir.
Köpeklerin dilleri.
Köpekler, sahiplerinin söylediklerini anlamasa da tonlamalar ve vurgular aracılığıyla ne demek istendiğini hissedebilirler. Ayrıca köpeklerin kendi aralarında da belirli sesler ve hareketlerle iletişim kurdukları bir dil vardır.
Köpeklerin eğitimi.
Köpekler, ödüllendirme sistemiyle eğitildiklerinde daha hızlı ve kalıcı öğrenirler. Pozitif pekiştirme, köpek eğitiminde en etkili yöntemlerden biridir.
Köpeklerin koruyucu doğası.
Köpekler, sürü içgüdüleri nedeniyle sahiplerini koruma eğilimindedir. Bu, onların evlerini ve ailelerini koruma konusunda ne kadar sadık olduklarını gösterir.
Köpeklerin duygusal bağlılıkları.
Köpekler, sahiplerine karşı derin duygusal bağlılıklar geliştirebilirler. Bu bağlılık, onların sahiplerine sadık kalmalarına ve ayrıldıklarında üzüntü duymalarına neden olur.
Köpeklerin çene gücü.
Köpeklerin çene kasları oldukça güçlüdür. Örneğin, Rottweiler, Pitbull ve Mastiff gibi ırklar, çene basıncı açısından en güçlü köpekler arasında yer alır. Bu köpeklerin çene basıncı iki yüz elli beş yüz P S I arasında olabilir.
Köpeklerin görme yeteneği.
Köpekler renkleri insanlar gibi görmezler. Onlar kırmızı ve yeşil renkleri ayırt edemezler. Bu renkler onlara gri gibi görünür. Ancak karanlıkta görme yetenekleri insanlardan daha iyidir.
Köpeklerin kuyruk hareketleri.
Köpekler kuyruklarını sadece mutlu olduklarında sallamazlar. Kuyruklarını dik tutup salladıklarında genellikle heyecanlı veya tetikte olurlar. Kuyruklarını bacaklarının arasına sıkıştırdıklarında ise korkmuş veya endişelidirler.
Köpeklerin yaşam boyu öğrenme yeteneği.
Köpekler yaşamları boyunca öğrenmeye devam ederler. Yaşlı köpekler bile yeni komutlar öğrenebilir ve yeni beceriler geliştirebilir.
Köpeklerin ayak parmakları.
Çoğu köpeğin her patisinde beş parmak bulunur. Ancak bazı ırklar, özellikle Saint Bernard ve Büyük Pireneler gibi, arka ayaklarında ekstra bir parmak, yani dew claw denilen beşinci bir parmakla doğarlar.
Köpeklerin sosyal hiyerarşisi.
Köpekler sosyal hayvanlardır ve kendi aralarında bir hiyerarşi oluştururlar. Bu hiyerarşi, oyun oynarken, yemek yerken ve dinlenirken belirgin hale gelir.
Köpeklerin iletişim yetenekleri.
Köpekler sadece havlayarak değil, aynı zamanda beden dili, yüz ifadeleri ve çeşitli sesler kullanarak da iletişim kurarlar. Örneğin, dişlerini göstermek bir tehdit işareti olabilirken, göz teması kurmak güven işaretidir.
Köpeklerin avcı içgüdüleri.
Köpekler, evcilleştirilmelerine rağmen avcı içgüdülerini korurlar. Özellikle bazı ırklar, avcı içgüdüleri nedeniyle hareket eden küçük nesnelere veya hayvanlara karşı daha duyarlıdır.
Köpeklerin vücut dili.
Köpekler, kulaklarının, kuyruklarının ve bedenlerinin duruşu ile birçok farklı duyguyu ifade edebilirler. Örneğin, dik kulaklar ve ileri doğru eğilmiş bir vücut, köpeğin dikkat kesildiğini gösterir.
Köpeklerin oyun sevgisi.
Köpekler oyun oynamayı çok severler ve bu, onların sosyal becerilerini geliştirmelerine yardımcı olur. Oyun, köpeklerin hem fiziksel hem de zihinsel sağlıkları için önemlidir.
Köpeklerin öz bakımı.
Köpekler, kendilerini temizlemek için sık sık yalayarak kendi bakımlarını yaparlar. Ancak, düzenli banyo ve fırçalama, özellikle uzun tüylü köpekler için önemlidir.
Köpeklerin sezgisel güçleri.
Köpekler, insanların sağlık durumlarını sezme yeteneğine sahip olabilirler. Bazı köpekler, sahiplerinin kan şekeri düşüşlerini veya yaklaşan epilepsi nöbetlerini hissedebilir ve uyarıda bulunabilirler. Evet, köpekler hakkında az bilinen, ilginç ve şaşırtıcı bilgilerin sonuna geldik. Umarım bu video sizlere köpekler hakkında yeni şeyler öğrenme fırsatı sunmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizlerin de bildiği köpeklerle ilgili ilginç bilgileri bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize ve sevimli dostlarınıza iyi bakın.